Bir Brawl Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle Brawl Stars oynuyoruz. Merhaba de anne.
Merhaba.
Arkadaşlar videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Size annemin hesabını da durun göstereyim. Merak edersiniz falan. Profili böyle arkadaşlar, annemin hesabı. Bayağı iyi yani. Bayağı iyi derken yirmi tam da. Başlayalım. Kazan ne düşünüyorsun anne? Kazanabilir miyiz?
İnternet
Prolarlar da kazanıyoruz. Arkadaşlar zor ya. Annemin kupası annemin kupası yüz yetmiş mi yüz altmış kupam ne de? Aha Kenji geldi. Ay şu Kenji ikisine yaklaşma, tamam. Onlar seni direkt kesiyorlar. Beni de aynı. Çok güçlüler. Allah, ben bile zor karşı çıkarıyorum. Anne. Hayır.
Hayır.
Evet anne.
Eksi üç.
Ben ekselten bir şey olmaz. Değiştirmeyeceğim tabii karakterleri, karakterini. Belki değiştireceğiz. Arkadaşlar ilk önce şu Surge'la oynayayım. Neyse.
Let's all! It's showtime!
Niye başlamıyor ya? Bir de saat kaç? on altı yirmi bir. dört. dört yirmi. Anne şu iki ta şu iki ta bir ta şu takımı yok edersek var ya, win bizde anne. Çünkü anne o iki takım hem Kenji var ya, Kenji bayağı zorluyor. Hmm. Anne dalma sen. Sen orada pus. Oo, benim. Sen orada kimseye sıkma. Dal deyince dalarsın. Bayağı güçlüyüz de. Dalma, kaçabilir. Arkaya kaç. Benim yanıma kaç. Anne benim yanıma. Ölme. Sen. Çok kötü kasıyor benim oyunum. Arkadaşlar video dışında çok iyi Oynuyordur ama. Değil mi anne? Göstereyim arkadaşlar hatta size.
Daha geldi.
Savaş günlüğünde. Dur bunlar değil.
Go to the danger zone.
Bir iki saat önce de değil. Bir on saat önce falan arkadaşlar. Durun dur. Ha arkadaşlar bakın. sekiz, sekiz, eksi dört, sekiz, eksi altı, artı sekiz, eksi altı. Çok fazla kazandık yani.
Savaşçı mı seçtin sen?
Evet.
İkidir savaşçı değiştirme.
Evet ya, kötü karakterleri. Az önceki karakter kötüydü.
Ben hep aynı karakterleri.
Değiştir o zaman.
Mümkün.
Ben de hepsini seviyorum. Arkadaşlar videoyu like atın yine söyleyeceğim. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Ama benim oyunum az önce çok fena kasmıştı. Benimkiler. Anne çalıda pus direkt. Ama o seni gördü. Dalma bak, dalma. Aldı. Öldün.
Kim aldı?
Sen ölebilirsin. Senin oraya girdiğini gördüler. Ben ne yaşıyorum? Pus sen orada. Uf, dalma sakın anne. Cenaze olsa bile dalma. Benim ben. Benim doğmam bekle. Çık anne çık. Bulut var çünkü. Çok kötü.
Ne oldu?
Evet. Eksi beş yedik yine ya. Dört savaş, dört savaş kaybettik ya.
Let's go to the danger zone.
Üç dedi. Evet üç. Değiştireceğim ben bunu ya.
Sandstorm!
Bulutlar geldi.
Ben tek siz hepiniz. Geberteceğim sizi.
Yay! Woohoo!
Göreceksiniz siz. Göreceksiniz siz.
Hey!
Arkadaşlar vallahi biz annemle dün o kadar çok savaş kazandık ki size anlatamam ya.
Nap time! So cool, yeah.
Annemin kupası da üç gün önce ve on bir kupaydı.
Allah.
on birdi galiba. Hatırlamıyorum ama.
Ben de yamulturum ama şimdi.
Arkadaşlar annem o sonunda annem oynamayı öğrendi.
Allah.
Ama ben öldüm.
Öldü mü?
Öldüm an. Sen görmüyor musun öldüğümü burada? Pus bana dal dal. Kaç büyüksün dal.
Ama sen şöyle yapsana.
Tamam gel dal.
Calm down, everyone.
Hani çabuk gel. Adam burada gel. Burada. Ben donduruyorum anne.
Nap time.
Ama kaç kaç kaç.
Ben alırım onu kendi başına.
Relax.
Al.
Sleep, a chance to dream.
Vallahi o seni kendi <laughs> başına aldı. Eee kazandık be.
Ama ama kendi başına almasının sebebini söyle.
Ana Yuşa sen nasıl yok oldun? Yerin dibine girdin ya.
Kostümüm öyle anne. Kostümümün özel. Güzel mi?
Hı hı.
Hadi. Ender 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 annem açıyor şu an. Destansı Nita'nın şeyi çıktı. Hani bu karakteri yükseltebiliyor mu? Bak. Şuraya tıkla. Yok. O iki bin sekiz yüz altın gerekiyordu.
Ne o?
O bin yedi yüz altını var. Anne bunu son seviye yapmak ister misin? Yapacağım. Biraz da oynayalım anne. bin yedi yüz altını var. iki bin sekiz yüz yapalım onu. Oluyor. on bir oluyor. Çünkü bin dört yüz kırk tane şey var. Güç puanı. Veya daha fazla. Anne kolumu çeker misin?
So tired.
Arkadaşlar. Anne yok dediğimde bunu Neresini Allah aşkına?
Ben onu ben nereden bileyim? Ne bileyim? Ne bileyim?
Hadi Kenji, dua et. Cam kalkanın vardır. Çok hızlı cam basabiliyorsun. Camın doluyor. Ne oldu lan? Sana ne oluyor?
Ben öldüm. Sen neredesin?
Ana benim ultim nasıl? İçindeyim bak.
Sen misin ha?
Evet.
Ben o diyorum ki.
Nasıl anne?
Çok güzel.
beş bin mücevher aldım ben bu kostümü. Videosu da var.
Ah, whatever.
Arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Hadi.
Nap time.
Arkadaşlar Hakkı rahmetine kavuşuyorum. Anne benim ultime girince görünmez oluyoruz ha.
Ah, whatever.
Anne tabii bak görünmez oldum şu an ama artık gitti ultim. Anne kaç. Kaç sen. Dalma. Şuraya. Çalıya gir. Pus. Tamam. Şu an onlar senin yerini bilmiyorlar. İyi bak. Anam oraya ulti atarsa yandım. Öldüm.
For the win.
Öldüm mü?
Ben öldüm.
<laughs> Vallahi mi?
Vallahi.
Arkadaşlar annem ikinci çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle iki yüz kilo vardır veya bir. Bu ne? Bunu bu adam bizi... Anne ilk önce biz bu takımı alalım gel.
Whatever.
Bu takımı alır, alırsak kupa alıyoruz.
Uh, nighty night.
Benle beraber gelseydin ölmeyecek.
Nazar değdi bunlara. Ben de kazandım.
Ama ama ben kazanmadı.
Ya iki kaybet eksi almadık ya.
For the win.
Ama kazanmadı.
Sen kaç aldın?
I guess I have to do stuff.
Sence?
İki.
Evet. Arkadaşlar ben bir kere de bunu seçeyim.
Ben şey başka şey seçecektim de neyse öbürünü.
Çık anne çık seç.
Yok yok öbürünü çektim. Seçelim.
Arkadaşlar durun. Hemen. Arkadaşlar geldik.
Time to start the show.
Başlıyorum anne.
Hı hı.
Ne istersen başka karakter seç.
Yanlışlıkla karakter önerdim. Tam bunu seç. Biliyor. <laughs> Seviye. Bu arada arkadaşlar annemin Brawl Pass'te vallahi yetişiyor. otuz dördü alıyor ya kadın. Ben daha ben daha yirmi yirmi beş günde yapamamışım.
For the win.
kırk, kırk iki, kırk üç. Kadın iki üç günde kırk, otuz dördü alıyor. Hani sen delirdin mi? Şaka şaka arkadaşlar, ben kastım yarısını. yirmisini, yirmi kademeyi falan ben kastım.
Huh?
Bak uyuyorum, bana saldıramazsınız. Anne senin için uyuyayım mı? Dur birazdan uyuyorum, uyurum, canım full şu an.
Oh, whatever.
Ay bayağı canım gitti.
Wow, so much heat. Gee.
Anne uyuyorum, hazır ol. Uyudum. Tekrar uyandım. Ve canım fullendi.
Really? Oh, good night.
Hani sen çalıya gir. Adama gitme. Şur oradaki çalıya gir, tamam. Önündeki çalıya girsin.
Güzel kızım.
Çünkü pussak mı böyle? Sen dur, ben dalayım, dur. Ben şuraya bomba sallasana. Heh. Çok güzel, çok güzel. Hani sen o karakterle adam öldüremezsin ha. Şimdiden söyleyeyim. Sen o karaktere alışamadın.
Now you see how it's done.
Alışamazsın. Biraz zor.
Evet,
Ha, havadan atıyor senin istediğin tarafa, çok zor. Tamam anne, kupa aldık. Ben uyuyorum.
Sleep and to game.
Uyuyamam.
Unuttular şimdi.
Yay! Woohoo!
Ne oynayayım ama öbür şeyi seçmiyor. Arkadaşlar iki maç sonra videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar videoyu editleyemeyebilirim. Çünkü annemin tüm edit şeyleri annemin telefonunda arkadaşlar. Editsiz atacağım bu videoyu. Bak ben dönüyorum. Mesnevi'den ders. Anne. Anne çocuk kod pırası çıktı. Ona var ya sen şu an tek atıyor. Gördün değil mi anne tek? Tek vuruşta kıyametine kavuşturdu. Ben bunu dondursam bu arada ben bunu alırım seninle beraber. Oo, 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 bayağı şey. Anne. Burada birisi var. Anne on beş yüklü. Biz onu da alırsak var ya felç geçiririz. Anne. Aldık. Yes. Yok. Anne hazır mısın? O koltuğun tüm yükleri gitmiş. Ölmüş o kol. Tamam. Messi'yi almaya gitseydin ne güzel. Anne. İki artı aldım ve on dört rütbe yaptım.
Activate tunnel vision. Some trouble. Ha ha!
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Videoya like atın. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.